Soğuk su yok ki.
Badana olabilecek yere hemen başlayalım. Tamam mı?
Halim abi sen devam et.
Yani Bir gidin o beş tane ev varmış. Bir bakın tespit edin, yarın sabah başlayacağız. Hadi. Bir, bir ekip daha alırsınız. Hemen başlayalım. Millet evine otursunlar.
Bu kadar su, badide soğan içeride. Hep yetmiş.
Vallahi hiç onlardan sıkıntı yok. Onları hallederiz. Selamun aleyküm. Ben bir geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Kulağı azrak duyar.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bence eşyasını verelim şuraya.
Ya olmazsa enişte, ben eniştesiyim. Oraya götürürüz, oraya koyarız efendim. Burada şey bakma şansımız yok.
Burada ne var? Burada ara bırak açtım. Bilenlere gittim. Yerde kurtulduk. Aşağıda kaçacak yer yok.
Ya onun sıkıntı yok. Orada müsait yerimiz de var. Orada koyarız.
Burada var. Ali'nin yanında mı kalıyor?
Elimizden ne gelirse arkadaş bunu beraber hep beraber aşacağız. Cana bir şey gelmemişler şükür.
Şükür.
Gerisi bir şekilde olur. Nedir? Bir mal canın yongası derler ama bir şekilde aşılır.
Evet, evet.
Ufak tefek biz yardım ederiz. Ufak tefek devlet yardım eder, biz yardım ederiz belediye olarak.
İnşallah, inşallah. İnşallah başkanım, inşallah.
İnşallah bunlar da aşılacak.
Başkanım taşlar yanınca kireç haline aldı.
Aynen, aynen, Aynen öyle.
Böyle erimeye girdi.
Aynen öyle.
Efendim başkanım hiç ayakkabımız bile kalmadı. Bırak ayağımıza geçecek ayakkabımız geldi.
Ayakkabıyı getiriyoruz Şimdi bir sürü ayakkabı getiriyoruz.
Sağ ol başkanım, sağ ol.
Alttan direkt desteği yapılacak, altı sökülecek.
Altı mı? Yok. Altı, üst, bu tarafta direkt yok.
Yok.
Ne dedi şöyle? Çevre. Geçmiş olsun. Nasılsın? İyisin? Geçmiş olsun arkadaşlar. Memnun oldum. Yani eşyaları dağıtalım biz. Ayakkabıdır, giyecektir, yataktır, yorgandır. Buradayken dağıtalım. Hepsi. Hepsi sıfır çünkü. Alsınlar. Hem de ellerinin altında olsun. Hadi bölüşün bakalım. Ahmet'teki, bunun Ahmet'tekinizin al.
Al bakalım. Hadi.
Ahmet'tekinizin Hadi bakalım.
Dağıtın hadi yiyin. Götürün götürün böyle. Böyle Hadi alın yiyin bakalım.
Gençler herkes dağıtın. Hadi bakalım.
Yarın boyacıları gönderiyorum.
Yani boya, boyacı der ki bura tadil olur, bura alınması lazım.
Niye?
Yani evin tabanı komple tesisat yanık. Bak bunlar bile komple atılacak. Allah'tan...
Kapılardan ziyade ben badana ekibini yarın getireyim diyorum.
Tamam.
Bir an önce temizlediğim, temizlediğim, badana yaptırayım.
Tamam başkanım.
Hiç olmazsa evin içine gelsin oturulsun.
Tamam başkanım.
Buraya da badana, buraya da badana yapılsın. İçeri nasıl?
Elhamdülillah içeri iskedi. Sadece
Tamam onu, onu hallettiniz. Yarın göndereceğim ben. Belediyenin ekibini göndereceğim.
Allah bilmiyor.
İçeriği güzelce bir badana yapsınlar. Tamam.
Evvel bir temizlik yapsın diyor.
Tamam temizliği yap, yarın da bir ekibi gönderiyorum. Anamur Belediyesi.
Hanım Konya'da Ereğli.
Yani badana, badanayla halledebilir miyiz?
Edilmez başkanım. Üstü yıkılıp bak.
Başkanım sıva tadilatı yapacağım.
Tamam yap onu.
Sıva tadilatını yaptıktan sonra boyasına gideceğim.
Öyle, öyle.
Herhalde öyle olur yani.
Tamam öyle yapın.
Sıva yapılsa.
Olacakları yapın.
Tamam başkanım.
Taşıyor taşıyor. Muhtar gel. Muhtar çek bakayım şöyle muhtar. Ee, ciğerlerimiz yandı. Bu konuda ciddi bir şekilde üzgünüz. Ee, halkımızın evi yandı. Ve bu noktada da tabii ki çam sakızı çoban armağanı şeklinde şimdi e, Anamur Belediyesi ve Anamur Esnaf Odası Başkanımızla beraber ve Anamur halkıyla beraber bir dayanışma içerisine girdik ve bu dayanışmanın neticesinde Anamur halkının destekleriyle bugün burada e, Yenikaş köyümüzün, Yenikaş mahallemizin, Aydıncık Yenikaş mahallemizin e, vatandaşlarımız yanan ev bölgesine geldik. İhtiyaçlarını tespit etmiştik zaten. Bu ihtiyaçları şu an getirdik ve elimizden geldiğince yine yardımlarımıza devam edeceğiz.
Tespit ettiğimiz beş tane evin yarın arkadaşlarımız boya badanasını yaparak bir an önce halkımızın dışarıda değil, evin içeride, evlerinde kalma noktasında da gerekli yardımları yapmaya devam edeceğiz. Eksikleri tespit ettikleri sürece de bize bildirdikleri sürece de bu yardımlarımız devam edecektir diyorum. Tekraren diyorum ki Allah ülkemizi bir an önce bu orman yangınından, afetlerden kurtarsın diyorum. Bir daha bu, da, bu tür musibetlerle bizi imtihan etmesin diyorum. Ve tüm Yenikaş halkına, Aydıncık halkına ve tüm Türkiye, Türk milletine geçmiş olsun diyorum.
Başkanımızın dediği gibi Aydıncık Yenikaş mahallemizde bir yangın oluşmuştur. Ciğerlerimiz yanmaktadır. Belediyemiz ve Anamur esnafımızla birlikte yardımlaşarak bir kampanya düzenledik. Bu kampanyada sağ olsun esnaflarımız ve halkımız çok büyük yardımlarda bulundu. Esnafımız her zaman duyarlıdır, yardıma hazırdır. İnşallah böyle bir olayda yardımcı olmayız, başka olaylarda yardımcı olmak isteriz. Herkesten Allah razı olsun, geçmiş olsun diliyoruz.
Bizler acımız büyük tabii. Acımızı e, Sayın Başkanımız da bizleri hafifletti. E, yanımızda olduğunu hissettirdi. Baştan beri bizleri aradı. Herhangi bir sıkıntımız olmadığını ve yardımcı olacaklarını. Sağ olsun, Allah razı olsun tüm esnaf kefalet başkanlarımızdan, halkımızdan bizleri bu düşüncelerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, kabul etsin.
Merhabalar. Ee, öncelikle Belediye Başkanım Sayın Hidayet Kılıç'a çok teşekkür ediyorum bu desteklerinden dolayı. Türkiye'nin dört bir tarafından bizlere destek yollayan arkadaş, eş, dost, Türk milletine ve tüm belediye başkanlarımıza Allah'tan razı olsun. Ee, bu burada bizi yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyorum. Bir daha inşallah böyle bir afeti yaşamayız. Ee, zarar gören vatandaşlarımıza da çok geçmiş olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.